Musashi takımı oyuncu değiştirmeye hazırlanıyor. 12 numaralı oyuncu Inoue oyundan çıkıyor ve yerine 14 numaralı oyuncu Misugi oyuna giriyor.
Musashi takımı gerçekten kendini baskı altında hissediyor olmalı. Maça ikinci yarıda gireceği söylenen Misugi oyuna beklenmedik bir anda dahil alıyor. Bu cesurca bir taktik. Çünkü Misugi'nin oynayabileceği süre sınırlı.
Kaptan!
Misugi.
Misugi kendini çok fazla zorlamamalı. Ayrıca doktoru 30 dakikadan fazla oynamasına izin vermiyor.
Bu taktik işe yaramayacak Misugi. Musashi seninle bile Toho'yu yenmeyi başaramaz.
Hayır, topu Tsubasa'dan alın.
Evet, güzel pas Tsubasa.
Hayır, olamaz.
Senin neyin var Morizaki? Bunu kurtarabilirdin.
Görünen o ki Tsubasa her zamanki gibi formunda.
Evet.
İyi bir sahaları yok ama buna rağmen 2 sene arka arkaya şampiyon oldular. Ve şimdi de 3. şampiyonluğa ulaşmayı hedefliyorlar.
Bence bunu büyük oranda Tsubasa'ya borçlular.
O gerçekten çok harika bir oyuncu. Kisugi, Taki, Izawa ve Takasugi de iyi oyuncular ama Tsubasa'nın taktiklerine göre oynuyorlar. Bu takımın Japonya'nın en iyi takımlarından biri olduğuna şüphe yok.
Sence Nankatsu bu senede şampiyon olabilir mi?
Herkes bu seneki şampiyonayı Nankatsu ya da Toho'nun kazanacağını düşünüyor. Ama herkes yanılıyor olabilir. Ah, lütfen.
Ha?
Zaman kaybetme. Fotoğraf çek. Hadi durma.
Tamam.
Tsubasa, Misugi'yi 3 sene sonra yine oynarken görmek güzel olacak ha? Sen ne diyorsun?
Onunla ulusal şampiyonada karşılaşacağız.
Ulusal şampiyonada mı?
Misugi, seninle yeniden karşılaşmak istiyorum. Toho'yu yenip ulusal şampiyonada karşıma çıkmalısın.
Tsubasa.
Sanae, Sanae! Ha? Ne yapıyorsun orada? Bak Misugi sonunda oyuna girdi.
Ne? Ama daha ilk yarıdayız.
Misugi, bu sonuç için çok üzgünüm.
3 gol yediğimiz için hepimiz çok üzgünüz. Bu bizim hatamız. Hı? Misugi.
İlk yarının bitimine 10 dakika kaldı ve 30 dakikalık ikinci yarı var. En azından her 10 dakikada bir gol atmalıyız. Gerçek maç şimdi başlıyor. Onlara nasıl oynadığımızı gösterelim. Hadi çocuklar, bunu gerçekten başarabiliriz.
Tamam.
Kendine dikkat et Misugi.
Musashi, Misugi'nin oyuna girmesiyle toparlanıp yeniden saldırıya geçecektir. Maç hakemin düdüğüyle yeniden başlıyor. Musashi, Misugi'nin talimatlarına göre hareket ediyor. Acaba Misugi'nin katkısıyla bu önemli farkı kısa sürede kapatabilecekler mi?
Hadi koş Misugi. Bakalım ne yapacaksın?
Hyuga!
Hyuga, Misugi'den topu almak için koşuyor. Hyuga ve Misugi. Bu gerçekten çok çetin bir karşılaşma olacak. Artık iki as oyuncu birbiriyle rekabet ediyor.
Hadi Hyuga.
Misugi topu aniden attı. Ama Hyuga ani bir hareketle sola yöneliyor.
Ne oluyor?
Hadi Takeshi. Topu al ve hemen bana pasla.
Tamam.
Hyuga'nın arkasından hızla Sawada geliyor.
Sawada.
Yakaladım.
Bu Hyuga'nın planladığı gecikmiş zamanlı bir saldırı. Rakipleri Misugi'yi şaşırtmak istiyor. Bakalım Sawada topu alabilecek mi? Misugi'den harika bir sıçrayış geliyor.
Ne?
Kaptan.
Misugi, Hyuga ve arkasından gelen Sawada'yı geride bırakıyor.
Güzel. Koşun çocuklar, bir gol atalım hadi.
Tamam.
Musashi takımı hiç beklemeden hücuma geçiyor. Bakalım Toho takımı bu karşı saldırıyı durdurabilecek mi? Musashi takımı Misugi ile farklı taktikler denemeye başladı. Misugi acaba pas mı verecek yoksa şut mu çekecek? Az sonra göreceğiz.
İzle Toho. Benim için bir engel olamazsınız. Bu elemeleri geçecek ve ulusal şampiyonada Tsubasa ile yeniden karşılaşacağım. Bunu yapacağım, başaracağım.
Adam adama savunma yapın. Durmayın, koşun hadi. Ichinose, Honma ve Sanada'ya çok dikkat edin.
Toho savunmasının kalbi ve Japonya'nın en iyi kalecilerinden biri olan Wakashimazu takımına talimatlar vermeye başladı. Musashi'nin üçlü forveti Misugi'nin ilkokuldan beri arkadaş olduğu oyuncular. Bu yüzden topla daha fazla yaklaşırsa tehlikeli olabilirler. Diğer yandan Toho sıkı savunma yapıyor ve Misugi'yi durdurmaya çalışıyor.
Ama Misugi hala pas vermedi.
Misugi.
Beklenmedik bir hareket. Misugi topu kale önüne doğru tek başına götürüyor. Galiba şut çekecek.
Bu da ne?
Harikasın kaptan.
Çok kötü. Onları durduramıyoruz.
Şimdi de Wakashimazu topa doğru koşuyor.
Geliyor.
Misugi şut çekiyor.
Aa!
Ve top ağlarla buluşuyor. 2 yıl süren sessizliğini sonunda bu golle bozuyor. Musashi takımından Misugi oyuna girer girmez gol buluyor. Misugi'nin oyuna girmesi maçı çok daha heyecanlı bir hale getirdi. Böyle oynamaya devam ederse farkı kısa sürede kapatabilir ve sonrasında ulusal şampiyonaya katılacak taraf olabilirler. Bu Misugi'nin oyuna katmış olduğu fark. Misugi gerçekten oyunun akışını değiştirdi. Misugi oyuna girdikten sadece 1,5 dakika sonra Musashi'nin ilk golünü attı.
Aferin sana Misugi.
Çok merak ediyorum. Misugi bunu nasıl yapabiliyor? Çok ciddi bir rahatsızlığı var ve hala harika oynuyor.
Hı hı. Misugi gerçekten harikadır. Ama Yayoi de öyle. Doğruyu söylemem gerekirse onu çok kıskanıyorum.
Kaptan!
Misugi beni gerçekten çok şaşırtıyor.
Neden?
2 senede bu kadar iyileşebileceğini hiç düşünmemiştim. Doktoru olarak ben de çok çalıştım ama sanırım iyileşmesinde bir yakınının ona şefkatli tutumunun da büyük rolü var.
Hayır. Bunu bana borçlu değil. Kaptan. Eğer kaptan futboldan vazgeçmediyse bunun en büyük sebebi Tsubasa'dır. Kaptan Tsubasa'nın başarmak için nasıl çabaladığını hiç unutmadı. Ve 2 sene boyunca o zor günlere böyle dayandı. Keşke bu maçı kazansa ve ulusal şampiyonada Tsubasa ile yeniden karşılaşabilse.
Kazanacağım. Tsubasa ile yeniden karşılaşacağım.
Pekala arkadaşlar, gerçek maç şimdi başlıyor. Bu maçı çevirmek zorundayız.
Evet. Olamaz. Misugi.
Misugi normalde topu tek başına taşıyıp gol atmazdı. Bu maçta gerçekten çok farklı oynuyor.
Evet. Normalde gol hazırlığı ve ortalar yapardı.
Şimdi anladım. Kalbini fazla zorlamamak için takım arkadaşlarına pas veriyordu. Böylelikle hastalığını da diğerlerinden gizlemiş oluyordu. Bu gerçekten çok özel bir futbolcu. Bir futbol dehası. Ama bu skoru ilk yarının sonuna kadar koruyacağız. Bunu başarmak zorundayız. Sawada, saldırı işini Hyuga'ya bırak ve ilk yarı bitene kadar savunmaya destek ol.
Savunmaya destek vereceğim.
Bunu sana ödeteceğim Misugi. Bu defa golü tek başıma atacağım.
Böylelikle Toho bu serilerde ilk kez gol yedi. Ama hala iki farkla öndeler. Toho takımı bu skoru ilk yarı bitinceye kadar korumaya çalışacaktır. Maç yeniden başlıyor.
Göreceksin. Takımın bir gol yerse buna hemen cevap veririm.
Toho saldırıya geçti. Hyuga bu defa tek başına oynuyor.
Hyuga.
Misugi'nin golü Hyuga'nın canını sıkmış olmalı.
Hadi gel Misugi. Bu defa seninle adam adama mücadele edeceğim.
Bakalım savunma Hyuga'yı durdurabilecek mi?
Kojiro o golden çok rahatsız oldu. Savunma artık zor durumda demektir.
Ne?
Musashi savunması Hyuga'yı kıskaca almaya çalışıyor.
Benim top sürme hızıma hiçbiriniz yetişemezsiniz. İzleyin şimdi.
Şimdi geliyorum.
Bu da ne?
Hyuga ileri çıktığı anda Misugi kayarak müdahalede bulunuyor. Önce savunma oyuncuları her iki yandan gelerek Hyuga'yı kıskaca aldılar ve sonrasında Misugi topa kayarak müdahale etti. Bakalım topun kontrolü kime geçecek? Top artık Musashi'de.
Geliyor!
Kaptan.
Hiç değişmemişsin Hyuga. Futbol tek kişilik bir oyun değildir. Futbolda önemli olan takım oyunudur Hyuga.
Beni asla yenemeyeceksiniz.
Musashi takımı yeniden saldırıya geçti. Misugi hızla rakip kaleye doğru gidiyor. Musashi bir gol daha istiyor.
Sağa doğru gönderiyorum.
Misugi bu defa pas veriyor.
Geliyor, yakala!
Durdurun onu! Durdurun!
Toho orta sahada çok güçlü. Ama Musashi oyuncuları Misugi'nin oyuna girdiği andan beri çok hızlı paslaşıyor.
Toho şu ana kadar mükemmel oynamıştı. Misugi'nin oyuna girmesiyle hepsi şaşkına döndü.
Topu kale önüne kadar getirdiler.
Hadi Honma!
Bu son pas mı olacak?
Ne?
Çok güzel Takeshi.
İşte yanlış hamle. Sawada bu paslaşmayı önceden okudu ve topa müdahale ediyor. Saldırıyı beklenmedik biçimde durduruyor.
Güzel hamleydi Takeshi.
Bu mükemmel bir hamleydi ve hemen topu Hyuga'ya paslamak istiyor.
Geliyor Hyuga!
Hayır.
Ne?
Buna izin veremem.
Ve pasını gönderiyor. Ancak bu defa pası okuyan Misugi. Misugi topu kesiyor ve şimdi de tek başına oyun kuruyor. Misugi Sawada'yı tek başına geçmeye çalışacak. Bakalım başarılı olabilecek mi?
Hayır. Buraya kadar geldikten sonra asla kaybedemem.
Misugi Sawada'dan nasıl sıyrılacak? Şut mu çekecek yoksa pas mı verecek? Misugi'den bir futbol gösterisi izliyoruz. Musashi oyunu tamamen kontrol ediyor.
Futbola Tsubasa ile karşılaşmak için geri döndüm. Geliyor. Bakalım şimdi bunu yakalayabilecek misin?
Misugi'den çok hızlı bir şut geliyor.
Bunu bir daha yapamazsın, tamam mı?
Wakashimazu topa doğru uzanıyor. Yetişebilecek mi? Evet, yetişti. Topu yakaladı. Wakashimazu kalesini bu sert şuttan korumayı başardı.
Harika kurtarıştı Wakashimazu.
Çok iyiydi Wakashimazu.
Güzel.
Gözlerime inanamıyorum. Misugi'nin şutunu nasıl yakalayabildi?
Musashi ve Kaptan Misugi için talihsiz bir an. Misugi ikinci golü atamadı.
Güzel kurtarıştı Wakashimazu. O topa uzanabileceğini düşünmemiştim. Ona uzaktan gol atmak artık çok zor.
Ve ilk yarı hakemin düdüğüyle son buluyor. Musashi Misugi ile oyunun kontrolünü ele geçirdi. Ama Toho da çok iyi bir savunma yaptı diyebiliriz.
İki takım da ulusal şampiyonaya gidebilecek yeteneklere sahip.
İkinci yarı başlamak üzere. Merak ediyorum acaba Misugi ne durumda?
İlk yarı 3-1 sona erdi.
Evet.
Hadi gidip Tsubasa ve diğerlerine haber verelim. Maçı merak ediyorlar.
Aa, tamam, ben söylerim. Aa, özür dilerim. Sen iyi misin?
Hayır, hayır, sorun değil. Ama kameram kırılabilirdi. Neyse ki bu öyle kolay kırılacak bir kamera değil.
Ne oluyor? Neden durdun? Bu da kim? Aa, Kanazawa. Burada ne arıyorsun? Bugün çalışmıyorsun sanıyordum.
Yani patates mi soymalıydım? Burada fotoğraf çekiyorum. Yarışmaya çok az bir zaman kaldı ve hala güzel fotoğraflar çekemedim.
Aa, fotoğraf kulübüne gidiyordun. Şimdi hatırladım.
Aa, yoksa onu tanıyor musun Yukari?
Evet.
Ben Sanae Nakazawa. Tanıştığımıza memnun oldum.
Zayıf savunma Takasugi. O da.
Şimdi sıra bende Tsubasa.
Zamanlaman hiç iyi değil Kisugi. Geliyor. Hayır. Güzel. Misugi, bence sen kazanacaksın. Kazan ve ulusal şampiyonada yeniden karşılaşalım dostum.
Musashi ikinci yarıda da aynı tempoda devam edecektir. Ancak Misugi maçta sadece 30 dakika oynayacağını söylemişti. Bu da sadece 20 dakikasının kaldığını gösteriyor. Misugi bu sürede Toho karşısında takımını öne geçirmek için elinden geleni yapacaktır. Bakalım ne ölçüde başarılı olacak.
Hyuga, Wakashimazu, size yenilmeyeceğim. Ulusal şampiyonaya gidecek ve orada Tsubasa ile karşılaşacağım.